Beni boğdu bu mahzen, elini tutup gitsem.
Bir şeyler desen sen uzaktan, uzasan düşsen saçlarımdan. Duymasam seni kırılır mısın uçlarından? Bir şeyler desen sen içinden, salınıp düşsen gözlerimden. Tutmasam seni çıkıp gider misin menzilimden? Oturup ağlarken çok utandım şu saçımdan, başımdan. Günleri bağlarken geri kaldım hiç büyümeyen yaşımdan. Bir şeyler desen sen uzaktan, uzasan düşsen saçlarımdan. Duymasam seni kırılır mısın uçlarından? Oturup ağlarken çok utandım şu saçımdan, başımdan. Günleri bağlarken geri kaldım hiç büyümeyen yaşımdan. Oturup ağlarken çok utandım şu saçımdan, başımdan. Günleri bağlarken geri kaldım hiç büyümeyen Yaşımdan oturup ağlarken çok utandım şu saçımdan, başımdan günleri bağlarken geri kaldım hiç büyümeyen yaşımdan. Reklam.
Akaryakıtınız Nokian Lastik'ten. 30 Haziran'a kadar Nokian Lastik'ten tek seferde 4 lastik alan herkese toplamda 200 liraya varan Opet yakıt kart hediye. Detaylı bilgi için yakitimnokiandan.com.
Reklam.
Herkese merhaba, ben Sinan Akçıl. Lütfen bir süre daha evde kalmaya devam edelim. Kendi sağlığımız ve iyiliğimiz için. Bir süre sonra her şey düzelecek. Ama şimdilik evde kal ve radyonun sesini aç.
Best FM.
Dur biraz konuş bir şey de, birini bu kadar sevmek yasaklanmalı.